60 saniyede Mundo hakkında her şey. İlk item çelik yürek, ikinci olarak parmağını zırh al çok daha iyi olacaktır. Atak resetlemesi için ekstra olarak Haşmetli. Evet, tank bir karakter fakat tekil hedefe birçok karakterden daha fazla yüksek hasar verebilen bir karakter. Kombosunu doğru yaptığınızda potansiyele geliyorsunuz. Özellikle bir ADC'yi silebiliyorsunuz oyundan. W, Q, düz vuruş Titanic, E, W kapat şeklinde. Mundo'nun Q'su rakibin o anki canının %30'u kadarına eşdeğerde hasar atıyor. Muhtemelen canı daha düşük olan ADC'den daha fazla hasar atacaksınız demektir. Örnek olarak 370 vururken 1000 canı olan bir birime 300 vuruyor. Killshot'ı daha basit nasıl tutacağız? Tutturmanın bir yolu yok mu? Tabii ki de var. Rakibin ayağına nişan alın. Neden ayağına nişan alın? Hareketli bir hedefim olmadığı için gösteremiyorum çünkü arkadaşım yok. Yapacak hiçbir şey yok. Rakip sağ sol yapacaktır ve bundan kaçınmak çok basit. Ayağına nişan alırsanız rakip sağ sol yapsa bile bu skill'i dodge'lamak zor olacaktır. Ne demek istediğimi hareketli bir hedef hissinde göstermek isterdim. Fakat oyunda deneyerekten kendinizde bu şekilde Q'ların daha iyi gittiğini göreceksiniz. Bir sonraki videoda hangi karakterin olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlardan seçiyorum. Takipte kalın.